Hemen meydan okumaya başladı. Ah enişte, ah, ah beni dinlemedin.
Paniğe gerek yok. Onunla baş etmesini bilirim ben.
İyi de adam oldu şimdi, eline de gücü sen verdin.
Ben verdiysem almasını da bilirim. Böyle bir kozumuz varken hangimizin eli daha güçlü acaba?
Hadi görüşürüz canım.
Hadi anneciğim görüşürüz.
Abartma Selim.
Tamam yine de. Ne oldu lan, canım mı sıkıldı?
Hiç eğlenceli olduğu da söylenemez.
Şirket oğlum burası, iş yapıyoruz burada. Alış artık bunu.
Ee, toplantı nasıl geçti?
Süper süper, anlatırım. Ya nerede bu kız ya? Münir dal kavuğu renkten renge girdi. Hele amcam yüzünü zor toparladı oğlum, görmeliydin. Pek akıllı zannediyordu kendini Münir Efendi. Paçaları tutuştu ama. Anlasınlar oğlum artık benim babam gibi olmadığımı. Bugün dönüm noktası oğlum. Enseye vur, lokmayı al devri bitti artık.
Erdoğan Bey.
Erdoğan gelir misin? Murat sen bizi biraz yalnız bırak.
Seni dinliyorum.
Şimdi sana birkaç abi tavsiyesi vereceğim.
İnleyen nameler.
Ben olmasaydım şimdi sen bu şirkette patronculuk oynamak yerine hapiste volta atıyor olacaktın.
Evet, Selim'le birlikte bir o yana bir bu yana.
Kes sesini beni dinle. Kes sesini. Senin baban hiçbir zaman abisine saygısızlık etmedi. Bu sayede de iş dünyasında iyi bir yer edindiler. Bu kadar büyüdüler. Egolarını iş yerine taşımadılar. Senin baban hiçbir zaman abisine bir yanlış yapmadı. Bu yüzden de bu şirkette bir yer edindi. Sen o saygının kaymağını yiyorsun şimdi. Sen rakip değilsin. Ortaksın, ortak.
Farkındayım.
Hiçbir şey farkında değilsin daha. Senin ayakların yerden kesilmiş, uçuyorsun aptal aptal. Ama konacağın yere dikkat et. Reşat Yaşar'ın karşısında durma.
Beni tehdit mi ediyorsun?
<laughs> Bak, biz hepimiz aynı taraftayız, tamam mı? Sen kendini başka bir yere koyarsan bizden uzağa düşmüş olursun. Daha olaylar yatışmadı. Mustafa sizin etrafınızda kurt gibi dönüp duruyor. Sürüden ayrılanı kurt kapar, unutma.
Beni tehdit ediyorsun.
Aa, Münir, bu delikanlı seni görmek istiyor. Mustafa'ydı değil mi?
Evet.
Geç Mustafa, geç.
Tam da bunu konuşuyorduk. Ne görüşeceksin Mustafa?
Münir Bey, öbür gün Romanya'ya sefer yazmışlar benim için.
Ee,
Gidemeyeceğimi bildirmek istiyorum.
bana bildirmeyeceksin. Erdoğan Bey'e bildireceksin. Bu işler Erdoğan Bey'in işi. Sen niçin gidemeyecekmişsin?
Annem rahatsız. İstanbul'a tedavi için geldiler babamla birlikte.
Anlıyorum, geçmiş olsun.
Diyalize girecek. Belki hastaneye yatacak. Onlarla ilgilenmem için bir süre İstanbul'da kalmam lazım benim.
Tamam, anlıyorum ama biliyorsun sana bu işi biz neredeyse yarattık.
Biliyorum. Ya bu durumda çıkartırız işten diyebilirsiniz ama ne kadar ihtiyacım olduğunu da biliyorsunuz.
İstanbul'da kalmak istiyorsun öyle mi?
Hı hı.
Ne zamanlama. <laughs>
Çok yeniyim evet. Ama mecburum.
Ee, dur bakalım düşünelim bir. Şimdi İstanbul'da sürekli kalmak istiyorsun. Şirkette bizimle birlikte çalışmak istiyorsun.
Ya yardımınızı istiyorum.
Bu konuda ben bir şey söyleyemem. Reşat Bey hazır buradayken ona soralım. Enişte sen ne diyorsun?
Aa, olabilir, olabilir yani uygun bir pozisyon düşünelim bakalım.
Bence düşünmeye hiç gerek yok. Mustafa benim özel şoförüm olsun. Hem annesine vakit ayırabilir hem de çalışmaya devam eder. Aynı maaşla, aynı şartlarda. Ne dersin Mustafa? Benim özel şoförüm olmak ister misin?
Çok isterim hem de. Tabii Münir Bey, Reşat Bey uygun görürlerse.
Ne diyorsun amca? Madem Mustafa'ya yardım etmek istiyordun, bundan daha iyi bir fırsat olamaz.
Yani de, bilemedim şimdi.
E, benim de zaten Mustafa gibi aklı başında güvenilir bir adama ihtiyacım vardı.
Sağ olun. Çok sağ olun.
Sen bilirsin.
Bir personel departmanını arayalım.
Yok yok, hiç gerek yok. Hayırlı olsun Mustafa.
Çok teşekkür ederim.
İşte bu kadar basit. Mesele kalmadı.
Hayırlı olsun Mustafa.
Sağ olun.
Gel otur. Nasıl çalışacağımızı konuşalım.
Hı hı.
Görüşürüz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.